Merhaba, bugünkü incelememizde sizin için gökyüzünün e, etkileyici figürlerinden birine odaklanıyoruz. Akila, yani Kartal Takımyıldızı. Elimizdeki kaynaklar da işte bu göksel kartalın hikayesini anlatan bir Wikipedia derlemesi aslında. Amacımız ne? Bu takım yıldızının en çarpıcı, en akılda kalıcı yönlerini birlikte şöyle bir keşfetmek. Akila, tam da göksel ekvator üzerinde, hani tam ortada yer alan bir takım yıldız. İsmi de zaten direkt Latince kartal demekmiş. Mitolojideki yeri de bayağı görkemli yani. Genellikle Zeus'un şimşeklerini taşıyan kartal olduğu söyleniyor. Ya da şey, Ganymede'yi Olimpos'a kaçıran kartal. Hani kova takım yıldızıyla anılır ya Ganymede.
Evet evet, o hikaye çok bilinir. Zeus'un kartalı figürü yani.
Aynen. Ve kuzey yarımküredeyseniz yaz akşamları, özellikle Ağustos'ta saat dokuz civarı falan en güzel halini görebilirsiniz. Samanyolu kuşağı üzerinde olması da ilginç. Ona bolca yıldız kümesi ve bulutsu kazandırmış bu durum. Ama şey, galaksi açısından pek zengin değilmiş.
Evet, o biraz tezat gibi duruyor ama öyle. Yani bol yıldız, bol bulutsu ama galaksi az. Ptoleme'nin M S ikinci yüzyıldaki listesinde de var, yani bayağı eski, köklü bir takım yıldız.
Kesinlikle. Peki Akila'yı bu kadar özel yapan ne? Yani ilk bakışta ne çarpıyor gözümüze? Sanırım süperstarı Altair.
Hah, evet Altair. Yaz üçgeni dediğimiz o meşhur asterizmin bir köşesi. Diğerleri de Vega ve Deneb biliyorsun.
Tabii, ismi de Arapça uçan kartal anlamına geliyormuş, An-Nasır Altair ve bize acayip yakın. Sadece on yedi ışık yılı, neredeyse kapı komşumuz yani.
Kesinlikle, kozmik mesafede öyle sayılır. Altair, yani Alfa Aquilae, sadece bu yakınlığı ve sıfır nokta yetmiş altı kadrik parlaklığıyla değil, ki bu bayağı parlak demek gökyüzünde, biliyorsun bu Kadir sisteminde sayı küçüldükçe parlaklık artar, fiziksel özellikleriyle de çok ilginç bir yıldız. Kendi etrafında o kadar e, baş döndürücü bir hızla dönüyor ki şekli bozulmuş, bildiğimiz o küre formundan uzaklaşıp kutuplarından basık, yani oblat dediğimiz bir şekil almış.
Vay canına! Yani bildiğimiz top gibi değil de sanki biraz yassılaşmış gibi.
Aynen öyle. Bu da bize aslında yıldızların sandığımız gibi hep mükemmel küreler olmadığını, kendi iç dinamiklerinin onları nasıl şekillendirdiğini gösteren harika bir örnek bence. Kütlesi Güneş'in yaklaşık bir nokta sekiz katı ama parlaklığı tam on bir katı.
Müthiş. Ama Altair yalnız değil sanırım Aquila'da. Başka dikkat çeken yıldızlar da var değil mi? Beta Aquilae yani Alşahin ve Gamma Aquilae Tarazet gibi.
Evet evet, onlar da önemli. Bu isimler de ilginç, kökenleri Arapça terazi ile ilişkili bir ifadeden geliyor.
Sanki Altay'la bir denge kuruyorlar gibi düşünülmüş olabilir.
Ha, terazi benzetmesi ilginçmiş.
Tarazet, yani Gamma Aquilae, yaklaşık iki nokta yedi kadir parlaklığı ve hafif turuncumsu rengiyle takım yıldızın ikinci en parlak yıldızı zaten. Bir de Eta Aquilae var ki o başlı başına bir olay.
Eta Aquila neymiş özelliği?
Gökyüzündeki en parlak Sefeid değişen yıldızlarından biri, yani parlaklığı sabit değil düzenli aralıklarla değişiyor. Şöyle ki yedi nokta iki günlük periyotlarla parlaklığı üç nokta beş ile dört nokta dört kadir arasında gidip geliyor.
Oo, sürekli bir ışık oyunu var yani.
Aynen, bu değişkenliği de ilk fark eden bin yedi yüz seksen dörtte Edward Pigott olmuş. Bu yıldız sarı beyaz bir süperdev ve yalnız da değil, yoldaşları olduğu da biliniyor.
İşte Eta Aquila gibi değişen yıldızlar bize evrenin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor. Ama Aquila'da sanırım çok daha ani, daha dramatik olaylar da yaşanmış, değil mi? Şu bin dokuz yüz on sekizdeki büyük patlama gibi.
Evet, evet. Nova Aquilae bin dokuz yüz on sekiz, eksi sıfır nokta beş kadire kadar ulaşmış parlaklığı. Düşünebiliyor musun? Teleskobun icadından bu yana kaydedilen en parlak nova olmuş. Bir süreliğine Altair'den bile daha parlak görünmüş gökyüzünde.
İnanılmaz. Bir yıldızın bu kadar parlayabilmesi.
Bu tür novalar, işte yıldızların yaşam döngülerindeki o şiddetli, dramatik anları bize gösteriyor. Ama Aquila sadece yıldızlar ve novalardan ibaret değil. Gezegenimsi bulutsular açısından da zengin sayılır.
Mesela?
Mesela N G S altı bin seksen dört var, yani yeni genel katalogda altı bin seksen dört numara. Küçük ama parlak bir halka şeklinde görünüyor. N G S altı bin yedi yüz seksen bir var, onu Büyük Ayı'daki Baykuş bulutsusuna benzetirler. Bir de N G S altı bin yedi yüz elli bir var, parlayan göz diye de bilinir.
Parlayan göz. Güzel isimmiş.
Evet, ayrıca N G S altmış yedi yüz dokuz ve N G S altmış yedi elli beş gibi açık yıldız kümeleri de var. Ve tabii Samanyolu'nun en büyük yıldız oluşum bölgelerinden biri olan W elli bir de bu takım yıldızın sınırları içinde.
Yıldız oluşum bölgesi mi? Yani yeni yıldızların doğduğu yer.
Aynen öyle. W elli bir devasa bir yer ama bize on yedi bin ışık yılı uzakta ve o kadar yoğun toz bulutlarının arkasında ki normal görünür ışıkta pek seçemiyoruz maalesef.
Vay be! Yani Aquila'da neler varmış neler. Parlak yıldızlar, değişken yıldızlar, tarihi novalar, gezegenimsi bulutsular, açık kümeler, devasa bir yıldız doğum evi, İnsanların bu bölgeye bu kadar çok mitolojik anlam yüklemesine şaşmamalı o zaman.
Kesinlikle.
Yunan mitini konuştuk zaten, Zeus'un kartalı falan ama başka kültürlerde de çok farklı yankılar olmuş.
Mesela?
Mesela Çin mitolojisinde Altair, bildiğimiz Samanyolu Nehri ile ayrıldığı sevgilisi Vega'dan, yani Jinu'dan, dokumacı kızdan ayrı düşen çoban Niulang'ı temsil ediyor. Çok romantik bir hikayedir.
Aa, evet o hikayeyi duymuştum.
Hinduizm'de ise yarı kartal, yarı insan tanrı Garuda ile özdeşleştirilmiş. Eski Mısır'da Horus'un şahini olabileceği düşünülmüş. Polinezya kültürlerinde de yeri ayrı. Mesela Maoriler Altair'e gökyüzünün direği yani Puttute Rangi adını vermişler ve yıllık tatlı patates hasadının zamanını belirleyen yıldız olarak görmüşler.
Ne kadar ilginç. Farklı kültürler aynı gökyüzü parçasına bakıp ne kadar farklı hikayeler, anlamlar çıkarmışlar. Gerçekten büyüleyici.
Tamamen öyle. Yani Aquila sadece parlak yıldızlarıyla ya da zengin mitolojisiyle değil, aynı zamanda evrenin o dinamik yapısını, işte novalar, yıldız oluşum bölgeleri gibi gözlemlememizi sağlayan harika bir pencere sunuyor bize.
Evet, sanki gökyüzünde bir kavşak noktası gibi. Mitoloji, göz alıcı yıldızlar, evrenin canlılığı ve hatta birazdan bahsedeceğimiz gibi insanlığın gelecekteki uzay serüveni. Hepsi burada buluşuyor.
Çok doğru bir benzetme. Aquila bize statik güzellikler sunmuyor sadece, aynı zamanda novalarla, yıldız oluşum bölgeleriyle evrenin nasıl canlı, nasıl sürekli değişen bir yer olduğunu da hatırlatıyor.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz son bir not bırakalım o zaman. NASA'nın yetmişlerde uzaya gönderdiği Pioneer on bir sondası var ya.
Evet, Voyager'lardan önce gidenlerden.
Aynen. İşte o sonda Güneş sistemimizi çoktan terk etti ve hesaplamalara göre yaklaşık dört milyon yıl sonra Aquila takım yıldızındaki Lambda Aquilae yıldızının yakınından geçmesi bekleniyor.
dört milyon yıl, inanılmaz bir zaman ölçeği.
Değil mi? İnsan yapımı küçücük bir aracın bizim aklımızın alamayacağı kadar uzak bir gelecekte, yıldızlar arası o dipsiz boşlukta, böylesine epik bir yolculuğa devam ediyor olması, bu evreni keşfetme arzumuzun ve belki de bıraktığımız izlerin ne kadar uzun soluklu olabileceğine dair çok düşündürücü bir tablo çiziyor sanki. Ne dersiniz? Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere.